Özellikle imtiyazlı anlaşmalarla ekonomisini adeta ablukaya aldıkları Osmanlı Devleti'nin tüm uğraşları etkisiz kılınmaktaydı. Ve, art ve artık Osmanlı'yı hasta adam olarak ilan eden batılı devletler bütün imparatorluğu paylaşma planları yapmışlardı. Birinci Dünya Savaşı süresince birçok cephe açılmış, Haçlı mantığıyla topyekün üzerimize gelinmiş ve bin dokuz yüz on sekiz Mondros Mütarekesi ile savaş Osmanlı'nın yenilgisiyle sonuçlanmıştır. Bu milletin yok edilebileceği fakat asla esaret altında kalamayacağını bilmeleri gerekenler bu devletin küllerinden doğarak tekrar bir devlet çıkaracağını hesap edememişlerdi. Nitekim ağır anlaşmalara rağmen Anadolu'nun birçok yerinde düşman işgaline karşı direnişler başlatılarak Dursun Bey'imizin de öncülük ettiği Kuvayi Milliye ruhuyla birlikte bağımsızlık meşalesi yakılmıştır.